Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kafa Ayarı'nın bu bölümünde Mars'a gidiyoruz.
Evet Recep, biraz büyük bir vaat oldu bu. <laughs> Kartondan süt yapacağız deyip sonra hadi bakalım nasıl yapacağız diye işin içinden çıkmak gerekecek.
Doğru.
Bir de öyle Mars'a gitmek ucuz değil. Şimdi İstanbul'da kapıdan adımını atıyorsun.
Atlıyorsun.
Mars'a indin 2,5 milyar dolar sevgili izleyiciler. Buraya not aldım. Şimdi Mars'a gitmenin maliyeti 2,5 milyar dolar.
Milyar dolar yani.
Milyona falan kurtarmıyor biliyorsun.
Anlıyorum. Mars'a adımımızı attık.
Evet.
2,5 milyar doları hemen çıkartacağız.
Aynen öyle. Hindistan filan Çin'de daha ucuz oluyor ama o kadar güvenilir değil.
<laughs>
Yani Mars'a adım atacağınızın garantisi yok. Şimdi Çin işiyle bir olmuyor. 1,8 milyar doları öncelikle uzay mekiğini geliştirmeye, böyle araçları yapmaya filan harcıyorsun. Bir de bayağı kompleks bir şey. Böyle şey gibi değil. Araba gibi değil yani. Böyle kendi kendini süren araba filan yanında çok basit bir şey kalıyor.
Doğru Ali. Şimdi NASA biliyoruz yakın zamanda aslında bayağı oldu hatta Mars'ı.
Tabii tabii. Üzerinden bayağı zaman geçti. Mars'ı bayağı bir dolaştılar artık.
<laughs> Doğru, Mars'ı bayağı bir dolaştı artık. Curiosity diye bir gezgin yolladı Mars'a.
Meraklı.
Evet.
Fazla merak zarar. 2,5 milyar dolar gördük.
Doğru. 2,5 milyar dolara patladı bu merak ama tabii ki getirisi bundan daha fazla olabilir ileride. Çünkü geleceğe yatırım bu yani.
Aynen öyle. Geleceğe yatırım. Dünya sıkış tıkış. Emlak fiyatları tavan yaptı. Şimdi Mars'ta boş araziler.
Yani.
<laughs> Artık TOKİ konutumu yaparsın. Oraya kaç şeritli yol geçersin bilmiyorum. Metrosu var, monorail'i var, bunun tek raylısı var, hava taşıtı var, kanalı var, köprüsü var. Büyük ihale. Büyük bir iş yani.
Aynen. Aynen. Mars'a topraktan girmek lazım.
Topraktan gireceksin. Çünkü karkastan, çerçeveden girdiğin zaman daha pahalı oluyor. Bir de onun içini yaptırması filan sonra maliyeti var. Fayansı döşenecek. Şimdi bizim Ege'deki madenlere çok iş düşecek biliyorsun.
Tabii canım.
Hollywood yıldızlarının evine taş çıkartıyoruz. Granit filan kaplama gönderiyoruz oraya.
Aynen öyle. Mars'ta şimdiden başlamak lazım. Uzaylılar varsa onların Mars'ın yerlilerini def etmek lazım falan böyle.
Tabii yerlilere, alternatif yerlere yeniden yapılanma kapsamında onlara yeni yerler göstereceksin ama şu ana kadar kimseye rastlamadık.
<laughs>
Ortalık boş. Otopark yapımına müsait, her türlü girişime, faaliyete açık bir gezegen var. Yani öyle şehir filan demiyoruz. Gezegen. <laughs> Değerlendirilmemiş. Orayı bir değerlendirmemiz lazım Recep.
Evet öyle. Onun için önce Curiosity'yi yollamamız lazım ama bu Curiosity'yi yapmamız lazım. Yani Curiosity'yi tasarlamak için bir şeyler yapmamız, bir kodlar yazmamız lazım.
Değil mi? Önce uygarlık kurarak başlıyor Recep. Çünkü Mars'a insanoğlunun ilk bakışının, gözleminin tarihi bizim bildiğimiz milattan önce 2000 yılına kadar gidiyor.
Çin'de herhalde Ali.
Yok, Mısır bu sefer.
Mısır'da mı? Oo, güzelmiş.
Bundan 4000 küsur yıl önce Mısırlılar bakıyormuş ve astronomlar oturup hesap kitap yapıp Mars'la ilgili gözlemlerini yapıyormuş. Daha sonra Çin Hanedanlığı döneminde de, o da bir bin yıl kadar filan sonra, ama Çinliler devlet arşivlerini birkaç defa yaktıkları için artık, <laughs> gerçek bu arada bu saray belgelerini bilmiyoruz.
Niye yakıyorsunuz abi?
Mısır'da da olmuş. Gerçek bir olay. Birkaç yüzyıl arayla, birkaç hanedanlık arayla dünyada böyle İskenderiye Kütüphanesi gibi dev kütüphaneler yakılmış Recep.
Abi çok ilerledik, biraz yakalım.
Çok fazla kafamız şişti. Çok fazla bilim, uygarlık oldu. Bunu bir sıfırlayalım. Formatlayalım, makine kendine gelsin, uygarlık kendine gelsin demişler ama format her koşulda çözüm değil sevgili izleyiciler.
<laughs> Doğru.
O arşivler sıfırlandığı için biz 1045 yılında Zhou Çin Hanedanlığı'nda yapılan dönemleri de biliyoruz şimdi.
<laughs>
Sonrası Galileo filan teleskoplara bakıyorsun ilk
Teleskop da ilk başlarda bayağı sıkıntı olmuş sanırım Ali. Şimdi Mars'a bakıyorsun da Mars'ı mı görüyorsun yoksa başka bir şey mi görüyorsun?
Doğru doğru. Teleskopta böyle çizgiler çıkmış.
Evet.
Usta ona baktı sonra araya böyle bir şeyler sıkışmış, çözmüşler. O teleskoplarda ilk bakıldığı zaman Mars'ta nehir var zannediyorlarmış. Gerçekten böyle nehir var, Mars'ta yaşam var, su var, uygarlık var olayları o ilk teleskopların hatalı gözlemleri sonucu ortaya çıkmış.
Yoksa Mars'ta gerçekten nehirler varmış ama 2000-3000 yıl önce değil 3 milyar yılı.
3 milyar yıl önce Recep.
Evet, doğru.
Gerçekten 3 milyar yıl önce su varmış. Mars toprağının %1,5 ila %3'ü zaten sudan oluşuyor Recep.
Hmm.
Hatta kuzey ve güney kutuplarındaki bütün buzları eritirsen bir teoriye göre 11 metre su kaplıyor Mars'ı. Diğerine göre 800 ila 1000 metre su kaplayacak kadar su çıkıyor. Bol bol da donmuş karbondioksit var.
Anlıyorum. Yani Mars'a zamanında girmiş olsaydık Mars'ta deniz manzaralı bir evimiz olacaktı.
Evet ama kurutmuşlar zamanında.
Yani şimdi işte hep kurutmuşlar, hep olmamış. <laughs>
Kurutmuşlar, olmamış. Yeni baştan değerlenmesi lazım. Artık mikrobik terraformasyon mu yaparız, bakteri mi salarız, yoksa oraya öncü akıncı beyleri mi yollar ele geçiririz onu bilmiyorum. O uygarlıktan uygarlığa değişen bir anlayış.
Doğru.
Şimdi dünyada Curiosity'nin, esas biz Curiosity'ye gelelim. Bugün gitmeye kalksak nasıl gideceğiz?
Ali, önce birkaç tane tasarım yapmamız lazım. Bir Curiosity yapmamız lazım. 800 kiloluk bir tane araç yani. Şimdi bu az buz değil, bir tane araba ağırlığında neredeyse.
Bir otomobil ağırlığında ve ayaklı bir laboratuvar. Önceki mikrodalga fırın kadarmış.
Evet.
Küçücük bir şeymiş önceki yolladıkları.
<laughs> Doğru. Önceki gayet güzel sonuçlar verince ya biz bunun büyüğünü yollayalım durumları çıkmış ortaya.
Evet, evet.
6 farklı araç konfigürasyonu yapmışlar. Bir de oraya yerleştirmek için, onu oraya yollamak için öyle çok fazla ateşleyici bilmem ne işte roket bilimi falan filan derken 76 tane piroteknik aygıtı bir araya getirmişler.
Hı hı. Pyroteknik, piroteknik ateşleme düzenekleri böyle gezegenden kurtarmak için finalde zaten Atlas 5541 ile yollamışlar yukarıya gezegenden bir ayağını kesmiş yerden.
Evet. Evet. Zaten en büyük olay gezegenden ayağını kesmekte başlıyor. Sen gezegenden yolladıktan sonra o zaten uzay boşluğunda başlıyor gitmeye.
Rahat rahat gidiyor. Onun da farklı yolları var. Şimdi eğer yakıttan tasarruf etmek istiyorsan Recep, <laughs> önce bir gezegenin çevresinde bir tur atıyorsun.
Doğru.
O yokuş aşağıya arabayı, treni böyle, tren dedim pardon, kamyonu tırı salma tekniği.
Doğru.
Gezegenin kütle çekiminden faydalanıyorsun. Seni merkez kaçta tutup şöyle bir çevresinde döndürdüğü zaman bir hız kazanıyorsun. Yakıt masrafların azalıyor ciddi şekilde.
Evet, özellikle de Philae'de 2004'te fırlatıldı. 2014'te kuyruklu yıldıza yerleşti.
Evet.
Orada o teknik kullanıldı Ali'ye.
Bayağı bir tur attılar yani.
Aynen, birkaç tur attı. Birkaç tur atarak gezegenlerin yer çekimi içerisinde hızlandıktan sonra Philae'nin kuyruğuna takıldı.
Çok güzel. Filenin kuyruğuna takıldı, üzerine de indi.
<laughs>
Ama biz kuyruklu yıldıza başka bir günleri sevgili izleyiciler. Şimdi derdimiz Mars'a inmek Recep. Şimdi ne zorluğu var? Gezegen orada gözle bile görüyorsun. Çıplak gözle Baktığın zaman görebildiğin kadar yakın bir gezegen aslında.
Doğru Ali, ama o gezegen bizim gezegen gibi değil. Yani biz şimdi bizim gezegenin işte atmosferindeki basıncı biliyoruz, her şeyini biliyoruz.
Hı hı.
İşte nerede bütün dünyanın coğrafi haritasını çıkarmışız falan filan.
Doğru, doğru.
Yani Mars hakkında bilgimiz var ama yakınına inip devasa bir bilgimiz söz konusu değil.
Daha önce indirdiklerimiz var ama onlar da küçük cihazlar. Bu sefer kocaman bir araba boyutunda bir şey indirmeye çalışıyoruz.
Evet, evet.
Biraz boyut, kilo problem oluyor. Zaten uzaya gönderdiğiniz her şeyin kilosuna para veriyorsunuz. Bir kiloyu bile göndermek bayağı bir yakıt yaktırdığı için cidden kilo hesabıyla uzaya bir şey yollamak ve pahalıya patlıyor.
Evet. Evet, hatta en son bir tane astronotlardan bir tanesi çalışma yaparken bir alet çantasını kaybetmişti.
Hı hı.
Alet çantasının maliyeti 100.000 dolar olarak değerlendiriliyordu.
Yine uygun hesapla. Çünkü alet çantasındaki aletlerin kendi ederi değil, bir de onu oraya yollamanın maliyeti var.
Doğru.
Sonraki mekiği yakalayacaksın. Garip benim geçtiğimiz günlerde Uluslararası Uzay İstasyonu'na şeye bile, yörüngeye bile daha kahve makinesi yeni gitti. Adamlar kahvesizlikten çatladı orada uzun zamandır.
İnternet bile yeni gitti öyle uzun zaman.
Tabii Twitter'dan filan şimdi Curiosity tweet diyor ama aslında o hile.
<laughs>
Onu açıklıyoruz. Curiosity diye bizi kandırıyorlar. Orada bir tane NASA'nın merkezinde sosyal medyadan sorumlu vatandaş var. Mars'a indim, gezdim, fotoğraf çektim. İşte Marslılarla selfie çektim. Böyle bir fotoğraf yok bu arada. Böyle Twitter hesabında 1.8 milyon takipçisi var öyle.
Doğru. Şimdi öyle tabii o tweetlerin atılabilmesi için Curiosity'yi oraya yollamak gerekiyor. Bunu yollamak için de bütün her şeyi önceden hesaplaman ve planlaman gerekiyor.
Öyle kafana göre olmuyor.
Kafana göre olmuyor. Çünkü Ali şöyle bir durum var. Senin buradan bir tane kod yollaman varsa en ufak bir sinyal yollaman 14 dakika sürüyor.
Hı hı. 14 dakika lagla Counter Strike Global Offensive oynamak gibi. 14 dakika önceden nişan alacaksın ve ateş edeceksin.
Aynen öyle Ali.
Nasıl olacak bu işler?
Bunun işi şu Ali, programlamayla oluyor bu işler. 500 bin satır kodu yazıp Curiosity'nin içerisine koyuyorsun ve bütün bu satır kodlar geri geldiğinde teker teker devreye giriyor.
Evet. Harika. Hepsi zamanlanmış 500 bin satırdan oluşan bir script kiddie'lik yapmışlar, scriptlik yapmışlar.
Evet.
<laughs> Neyse, NASA'ya mana bulmayalım.
<laughs> Doğru.
Kendilerine emekleri için sonsuz teşekkür ediyoruz. Dünya bilimine katkıları için. İşin şakası bir yana 500 bin satır kod. Bu işin sadece bir donanım, mühendislik, fizik, astronom, her şeyin bir arada olduğu bir kombine bilimler bileşkesi. Yani materyal bilim de var bunun içerisinde.
Doğru.
Yakıt hesabı da var. Bütün bilim adamları bir araya geliyor. Keza bir Curiosity'nin bir gün boyunca tur atması için 90 tane operatör görev başında.
Evet.
24 saatlik bir mesaide 90 kişi bir arada oturup bir tane mekiği bir tane aracı idare ediyor, arabayı yani.
Doğru. Şimdi Ali 500 bin satır kodu yazdık. Curiosity'de yolladık. Büyük bir hızla gitti. Saatte 20 bin kilometreye ulaşan bir hıza yerleşti.
Çok büyük bir hız gerçekten.
Gerçekten muazzam bir hız. Şimdi geldik Mars'ın artık ucuna kadar geldik.
Şimdi iniş izni istiyor muyuz? Kule var mı?
<laughs> Kule yok. Şanslıyız ki henüz daha kolonileşme işini bizden başka yapabilen olmadı en azından.
Ya da henüz rastlamadık gezegenin diğer tarafında filan.
Evet, evet. Samanyolu galaksisinde bizden başka kolonileşmeye başlayan ırk yok. Şanslıyız ki.
Ya da henüz haberimiz yok, bilmiyoruz, görmedik.
<laughs> Henüz haberim. Hyperdrive'ı icat etmediğimizden dolayı Ali aslında bizi kale almıyorlar.
Hı hı. Dikkate almıyorlar. Henüz daha arkadaşlar böyle otoparkta filan ilgileniyor şeklinde bir bakıyorlar.
Aynen.
Bir de Pahalı malı diyorlar. Daha Mars'a gitmeyi pahalı buluyor bu adamlar. Birazcık daha para zenginleşsin şu gezegen bakarız diyorlardır demek.
Doğru. Ondan sonra intergalaktik şeyleri arkadaşları davet ederiz diye böyle.
Partiye davet ederiz, bir barbekü yaparız, bir tanışırız eş, dost, akraba.
<laughs> Aynen öyle.
Tabii onların da şimdi aile değerleri var. Uzaylıların aile değerlerine biz gezegen olarak uyuyor muyuz, uymuyor muyuz?
Yani hani kesinlikle.
Belki bizi görmezden geliyorlar. Etik açıdan uyuşmuyoruz.
Aynen.
Hani adamların nasıl baktığını bilmiyorsun ki dünyaya. Cinsiyeti var mı yok mu o bile belli değil. Belki mitoz bölünüyor adam.
Aynen öyle. Yani şimdi adam telepatik yöntemle iletişim kuruyor.
Hı hı.
Sen gidiyorsun ağzını açıp konuşuyorsun. Olur iş mi bu Ali ya?
Değil mi? Yani biz de daha karıncaları anlamıyoruz, daha kedileri anlamıyoruz.
Aynen.
Yunuslarla bile kısıtlı bir iletişimimiz var. Daha kendi gezegenimizdeki türlerle anlaşamazken <laughs> tutup başka bir tür bulsak bile konuşabilecek miyiz belli değil. O yüzden ne yaptık?
Doğru.
Topraktan girmeye karar verdik. Toprak örnekleri toplamak ve aslında Mars'ın yerleşilip yerleşilemeyecek olduğunu görmek için Curiosity'yi yolladık.
Evet.
Curiosity'yi yolladık ve 20.000 kilometre hızla saatte gitti.
Evet Ali.
Gezegene böyle çarparsa paramparça olur.
Doğru. Gezegene çarparsa paramparça olur. O yüzden onu bir kapsülün içerisine yerleştirdik.
Tamam, korumaya aldık.
Evet, korumaya aldık. Sapasağlam bir tane kapsülün içerisinde saatte 20.000 kilometre hızla Mars'ın en üst atmosfer noktasına ulaşıyor.
Mars'ın atmosferi var mı?
Ali, Mars'ın atmosferi var ama şöyle bir sorun var. Mars'ın atmosferi dünyanın atmosferinden 100 kat daha ince.
Bayağı bir ince yani.
Evet.
Dünya üzerindeki gibi böyle solunabilir bir hava, atmosfer falan yok. Bir de bizim atmosferin bir güzelliği var. Mekikler falan inerken böyle hava yoğun olduğu için nispeten bir sürtünmeyle onu bir yavaşlatıyor.
Evet, orada da aslında bir yavaşlama söz konusu öyle. Şimdi 20.000 kilometre ile atmosferin en üst tabakasına girdik. Burada bir yavaşlama başlıyor ve sürtünme başlıyor. Devasa bir sürtünme başlıyor.
Hani o filmlerde görürüz ya, dünyaya mekiği indirmeye çalışırken devamlı alevler böyle ısı kalkanları parçalanıyor.
Evet.
Çok dik girersek yanarız Scotty. Ne yapmamız lazım şeklinde. Scotty ışınla yandı bu arada da.
Doğru.
Onlar ne yapıyor Recep?
Ali, ısı kalkanı var.
Onlar da ısı kalkanını kullanıyor.
Kapsülün ön kısmında bir tane ısı kalkanı var. Sürtünme başlıyor. Isı kalkanı o kadar ısınıyor ve güneşin yüzeyi gibi parlamaya başlıyor. Öyle 1600 dereceye kadar çıkıyor bu ısı kalkanı.
1600. Hafızama kazındı. Kolay kolay ezberleyemem ama 1600 derece cidden muazzam yani.
Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Burada iniş başladı dedik. Mars'ın atmosferinden yüzeye iniş, yani Curiosity'nin atmosferden yüzeye inmesi tamı tamına 7 dakika sürüyor Ali.
Hı hı. 7 dakika boyunca bu ısıyla mı karşılaşıyor yoksa bütün süreç mi 7 dakika?
Bütün süreç 7 dakika Ali. Isıyla karşılaştıktan sonra işte paraşüt var vesaire, adım adım gidelim istersen.
Adım adım gidelim. Şimdi ben ısı kalkanı ile ilgili önce bilgi vereyim.
Aynen. Evet.
Bu ısı kalkanında bildiğiniz fayans ustaları yine devreye giriyor. Ya işin şakası bir yana seramik kompozit materyaller kullanılıyor. Isıya dayanıklı çok özel materyaller. Bu kaplamalar parçalansa bile inişi yerine getirmesini sağlayan böyle bir koruma işlevi üstleniyor.
Evet.
Materyal seramik sevgili izleyiciler. Bu arada kompozit materyaller var.
Evet, bu seramik gerçekten epey dayanıklı. Yani 1600 derece kapak o ısıya ulaşıyor koruma kalkanı ama içerideki materyallere, Curiosity'ye bir zarar gelmiyor.
Evet. İçerisi zaten o sıcaklığa ulaşsa içeride Curiosity sıvı bir şekilde ulaşır.
Doğru. Şimdi öyle gerçekten vurduk, Direncimizi aldık, hızımız biraz yavaşladı. 20.000 kilometreden, saatte 20.000 kilometreden 1600 kilometreye düşüyoruz.
Hı hı. Bayağı düştü ama hala çok hızlı Recep.
Evet, hala çok hızlı. Biraz daha yavaşlamamız lazım.
Nasıl yavaşlayacağız? Paraşüt açalım.
Paraşüt açalım bir tane ama şimdi Mars'ın atmosferi 100 kat ince olunca iyi bir paraşüt yapman gerekiyor.
100 kat geniş bir paraşüt yapalım o zaman Recep.
Evet, biraz geniş bir paraşüt yapıyoruz Ali ve dünyanın en büyük paraşütünü ve dünyanın en büyük süpersonik paraşütünü yapıyoruz Ali.
Düz mantık. Çünkü çok hızlı giderken açılacak bu paraşüt.
Evet, kesinlikle Ali, bu paraşütün kendisi 45 kilogram, dayanabildiği, evet kendisi o kadar ağır değil ama dayanabildiği kuvvet 30 ton.
Bir anda çarpacak böyle. Hı hı. Hafifmiş. 30 tonluk bir güce dayanıyor.
<laughs> Evet Ali.
Doğal çünkü o açıldığı anda böyle bir gergi geri kuvvetle o ip açıldığı anda havayı aldı, içine doldurdu. Bir mekiği bir geriye doğru bir tak diye çarparak çekecek.
Doğru. Şimdi mekiği geriye çektiği zaman ikinci bir sorunla karşılaşıyoruz.
Ne oluyor?
Aniden yavaşlama, yani saatte 1600 kilometre hızla giderken 320 kilometre gibi bir hıza düşüyorsun paraşütü açtığın zaman ama bu hıza düşerken mekik 9G yiyor Ali.
Evet. Evet, çok sağlam bir kuvvet diyor. O zaman mekiğin içindeki her şeyin bu yüksek G kuvvetine dayanacak şekilde tasarlanmış olması da gerekiyor.
Evet.
Saatte 20.000 km hıza dayanacak. Ondan sonra 9G'ye de dayanacak.
Doğru.
Ondan sonra bir de inişteki başka nelere dayanacak kim bilir.
Evet, bu arada G'den de biraz bahsedelim. G biliyorsun 1G dünyadaki yer çekimini temsil ediyor.
Evet. Dünyadaki yer çekim kuvvetini biz standart bir ölçü birimi olarak alıyoruz.
Evet.
Yeryüzü dünyanın kütlesindeki bir gezegenin tam yüzeye dokunan ayaklara bir gövdeye uyguladığı yerçekimi kuvveti 1G.
Evet.
Dünyadan daha küçük gezegende bu G kuvveti azalıyor. Mesela ayda dünyanın 6'da 1'i kadar bir yer çekimi, takribi konuşuyoruz.
Evet, o yüzden sırtında 40 kiloluk bir şey varsa bile zıplaya zıplaya gidebiliyorsun.
60 kilo 10 kiloya iniyor.
Evet.
Dünyada 60 kiloysanız ayda 10 kilosunuz. Mars'ta da yine daha hafifsiniz ama çünkü Mars da dünyadan daha küçük bir gezegen.
Evet.
Detaylı bilgileri zaten açıp herhangi bir yerden okuyabilirsiniz. Mars'la ilgili istatistikler bol bol bulunuyor.
Evet.
Şimdi burada bu ani yavaşlamaya da dayandık. Paraşüt açıldı.
Evet.
Yere böyle mi ineceğiz acaba?
Doğru. Ali, yere halen daha inmek için çok hızlı gidiyoruz. Saatte 320 kilometreye kadar indik. 9G'yi yedik. Buna da dayandık. Ama biraz daha yavaşlamamız gerekiyor.
Bir de biz nereye iniyoruz? Nasıl iniyoruz? O da var. O da ayrı bir mesele.
Şimdi o çok güzel Ali. Nereye indiğimizi de bilmemiz gerekiyor. Çünkü her yere inemezsin Mars'ta yani.
Dağ, tepe var, dere var. Yani dere yok da yani düz yataklar var.
Eski dereler var.
Bir de bir şeyler araştıracağız. Biz oraya emlakın değerli olabileceği yerlere bakmaya gittik. Bir de bir iz bulabileceğimiz yerlere bakmaya gittik.
Doğru. O yüzden önceden aslında ineceğimiz yerin haritasını çıkartıp Curiosity'nin içine koyuyoruz ve bu yere inmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ama şimdi şöyle bir sorun var Ali.
Evet.
Birincisi saatte 320 kilometreyle iniyoruz. Bu çok hızlı. Bu hızla inersek yine her şeyimiz parçalanacağız.
Yine dağılacağız.
İkincisi ineceğimiz yeri tespit edebilmek için önce ısı kalkanından bir kurtulmamız lazım.
Niye tespit edemiyor muyuz? Isı kalkanında falan böyle sensör bir şey yok mu?
Ali, ısı kalkanının üzerinde sensör yok. Isı kalkanı aslında tamamen koruma amaçlı yapıldığından dolayı bize engel oluyor Mars yüzeyini görmemiz için.
Ha. Sinyali kesiyor, pencereyi kapatıyor. Onu bir atalım o zaman.
Aynen. Aynen. Tam pencereyi kapatıyor. O yüzden ısı kalkanını bir atıyoruz saatte 320 kilometreye inerken.
İşi bitti. Onu da bir atarken bir kenara doğru falan bir şey vermek lazım ki sağa sola doğru uçsun.
O kendisi direkt Aşağıya doğru gidiyor zaten. Bizden daha hızlı bir şekilde gidiyor.
Ha, güzel.
Onlar bizde paraşüt açık çünkü biz biraz yavaş gidiyoruz.
Bizde paraşüt açıktı. Doğru.
O hızlı bir şekilde aşağıya iniyor. Fakat şöyle bir durum var. Halen daha dediğimiz gibi burada bir sorun var. 320 kilometreyle gidiyoruz.
Doğru.
Ne yapıyoruz Ali? Curiosity'yi kapsülün içerisinden ayırıyoruz ve Curiosity kendi roketiyle birlikte bir manevra yapıyor. Sert bir manevra yapıyor. Yana doğru.
He, niye aynı hizada olmasın diye değil mi?
Aynı hizada olmasın. Şimdi Ali, Curiosity kapsülün içerisinden hemen aşağıya bırakıldı.
Tamam.
Roketler ateşlendi.
Güzel.
Roketler ateşlenince yukarı doğru tekrar yükseliyorsun.
Çarpacağım tekrar bu sefer.
Evet, paraşütün içine girersin ya da çıktığın kapsüle çarparsın. Bunun olmaması için hemen bir manevrayla yana doğru kaçırıyoruz.
He, ama ondan sonra bir de ineceğimiz yeri tekrar bulmamız lazım.
Kesinlikle.
İneceğimiz yeri de radarla görüp ondan sonra orayı tespit edip o tarafa doğru ateşleye ateşleye inmemiz lazım.
Doğru. Aslında zaten bayağı büyük oranda Mars'a girerken o biz sürtünme esnasında bile kapsülün arkasında hava tüpleri var Ali.
Evet. Evet.
Bu hava tüpleri daha Mars'a girerken bile aslında kapsülün yörüngesini ayarlamaya çalışıyorduk.
Böyle pıs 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 diye ateşler klasiktir. Bütün uzay gemilerinde görürüz.
Aynen öyle.
Böyle bir yörüngede ufak düzeltme bir derece bir derece oraya falan böyle.
Kesinlikle. Aynen. Hatta böyle casus filmlerinde falan uyduyu görürsün işte. Uydunun görüntüsü vardır. Uydu arada sırada hava püskürtür yörüngesini korumak için.
Evet. Pıs pıs böyle düzeltir. O devamlı gereken bir şey. Zaten o içindeki gazlar, materyaller bittiği zaman yörüngeyi düzeltemediğin için çakılıyorsun aslında.
Aynen öyle. Aslında uydun çalışmaya devam ediyor ama istediğin yörüngeye bakamadığından ve uydunun yörüngesini değiştiremediğinden dolayı kullanılamaz hale geliyor.
Kullanılamaz hale geliyor. Ama burada şimdi biz inişi yapacağız. En önemli olayımız bu.
Evet Ali, neredeyse büyük bir yakınlıkla tutturduk şeyi, ineceğimiz yeri. Ondan sonra ateşledik, kenara aldık aracımızı ama şöyle bir sorun var. Biz bu roketle paraşütten de uzaklaştık, paraşüte çarpmışız. O artık bambaşka bir yere iniyor.
Tamam. Artık inelim Recep yani.
Aynen, artık inelim ama Ali, bu kadar roket ateşlenirken, bu kadar ateş çıkarken, bu kadar hava oluştururken maalesef inemiyoruz.
Niye inemiyoruz ya? Altı üstü biraz toz kalkacak.
<laughs> İşte o kalkan tozlar Ali, 800 kiloluk aracımızın içerisindeki hassas ekipmanlara zarar verebilir.
Bu arada onun altını çizeyim. Aslında 899 kilo. Biz bunu bir hanım gibi daha zayıf göstermek için 800 kilo diyoruz ya.
Evet. <laughs>
Neredeyse 900 kilo. Yani bu toz toprak çok beter bir şey.
Evet.
Gerçekten. Hani bu tankların filtrelerine girdiğinden tanklardan bahsettiğimiz bölümde bahsettik.
Evet.
Ama bu toz ince. Mars tozu, bir de kırmızı gözükmesine sebep olan demir oksit var. Yani bildiğin pas var. Her tarafı pasla dolacak. Tozla dolacak.
Doğru.
Kirle dolacak. Arındırmamıza imkan yok. Orada bir oto yıkama henüz mevcut olmadığı için <laughs> bütün o tozla Mars'ı gezmemiz gerekecek ve kim bilir neleri bozacağı belli değil. O sürtünmenin, o hızlı bir şekilde o tozların, metal tozlarının, paslı tozların sürtünmeyle hiçbir şey olmasa boyayı çizecek, kaportayı çizecek Recep.
<laughs> Doğru Ali.
Tamam, toz olmaması lazım. Ne yapacağız?
Ali toz olmaması Ne yap?
Kapatalım roketi. Birazcık düşelim artık.
Düşmeyelim Ali şimdi. Düşersek biliyorsun yere çakılırız, yine kırılırız.
Yine kırılacağız.
O yüzden ne yapıyoruz? Bir tane vinçle indiriyoruz rover'ı aşağıya ve gezgini aşağıya.
Havadan vinçle indiriyoruz diyorsun.
Evet Ali.
Helikopterden helikopter atlarken şarjör değiştirme gibi bir atraksiyon oldu bu. Yani şimdi roketler açık, aşağıya doğru iniyor.
Aynen öyle.
Bir de üzerine vinç açıyor.
Evet. Evet Ali. Belli bir seviyede zaten tam 20 metre kala, yüzeye tam 20 metre kala roket kendini artık sabitliyor.
Hı. Hı.
Vinç devreye giriyor. 4 tane çelik halatla, artık başka bir materyal de olabilir yani.
Tabii 4 tane halatla indiriyor aşağıya.
Evet, 4 tane halatla Curiosity Rover yere indiriliyor. Daha sonra Ali, bağlantılar kopartılıyor. Roket kendini ateşleyerek başka bir yere atıyor. Çünkü o esnada daha fazla aşağı inerse kendisinin zarar verme ihtimali de söz konusu.
Evet, hem daha fazla aşağı inerse toz kaldıracak hem de mekiği tam indirdik.
Evet.
Evet, indirdiğimiz gibi de üzerine diğer uzay aracını düşürmeyi başardık.
Doğru.
Bayağı bir ortalığı kirlettik ama Recep. Bir tane gönderdiğimiz araç hani geri düştü ama bak ısı kalkanını attık.
Doğru. Doğru.
Ondan sonra bir tane aşağıya parça indirdik. Üst kısmı attık. Ondan sonra indirdiğimiz vinçli kısmı da attık. 3 parça çöp attık Mars toprağına.
Doğru.
İleride hurdası değerlenir diye düşünüyoruz.
Yani daha girer girmez Mars'ı hemen kirletmeye başladık ama şimdi yani görev, evet, değecek buna.
Değecek buna sonuçta. Bir ayak bastık Mars toprağına. Curiosity meraklı bir şekilde dolaşıyor abi.
<laughs> Aynen öyle. İçerisinde öyle birçok ekipman var. Zaten onlardan biraz sen bahset istersen.
Şöyle özetleyeceğim. Dünyanın en gelişmiş gerçekten bilimsel ekipmanları bu 900 kilonun, 899 kilonun içerisine sığdırılmış durumda.
Evet.
Gidiyor kayada delik açıyor, toprak örneği alıyor, bu örneği analiz ediyor ve analiz ettiği gibi işte gerçekten içerisinde ne kadar su var, organik materyal var mı? Ve çıkan sonuçlar çok güzel Recep. NASA çok temkinli davranıyor daima. Bu daha önceki Mars'ta yaşam varmış olayları, çizgiler, nehirler varmış olaylarından beri.
Evet.
Bir de daha önce yok piramit yüzüdür, yok kalıntılardır. Pek çok yanlış alarm çıktı bugüne kadar.
<laughs> Doğru.
Hep orayı bir Mısır'a benzetme ve orada Stargate'de olduğu gibi uygarlık arama arayışımız var. Neden böyle bilmiyorum. Belki de gerçekten bir şeyler bulmak bütün gezegenin insanların hoşuna gidecek. Ufkumuzu açacak bir şey olacak.
Yani hani söylenildiği gibi iki tane ihtimal var. İkisi de korkunç.
Hı.
Ya evrende yalnızız ya da yalnız değiliz.
Evet.
İkisi de korku verici yani.
Yalnızsak korkutucu.
Evet.
Evde ışıklar kapalı, yalnızsınız, korku oyunu oynuyorsunuz.
<laughs>
Düşünün, evrende yalnızsınız yani ne beter bir şey.
Evet.
Yalnız değilsen de ne oluyor oralarda acaba?
Evet.
Karşılaştığımız zaman neler olacak?
Kimler var acaba?
Şu an ihtimal şu, en önemli tahminler gerçekten organik karbonlar varmış. Bu organik karbonların kaynağının mekikle birlikte taşınmadığından, başka meteordan gelmediğinden emin olmak için Mars'ın farklı noktalarında farklı yerlerden kazı yapılıyor.
Evet.
Aynı örneği farklı yerlerde bulmayı ümit ediyorlar.
Evet.
Yani bilim burada kendini tekrar tekrar kanıtlayıp emin olarak ilerliyor. <clears throat> Mars'ın toprağında gerçekten su var. Bir zamanlar 3 milyar yıl kadar önce şu anki tahminlerimiz doğrultusunda Mars'ın yaşamı desteklediğini tahmin ediyoruz. Çünkü atmosferdeki gazlar bir zaman bayağı bir organik materyal içeriyormuş.
Evet.
Toprağı bunu içeriyormuş. Bayağı bir su destekliyormuş ve gezegenin maalesef manyetik kalkanı ortadan kalktığı için, atmosferi inceldiği için bu atmosfer dışarıya kaçıp gitmiş.
Hmm.
Su buza dönüşmüş. İki tarafta kutuplarında, kuzey ve güney kutbunda buza dönüşmüş bir şekilde su var. Ve belki bir gün o kutuplardaki buzu eritip Belki gezegenin bu atmosferinin ince olmasını sağlayan unsurları aşıp ya da atmosferin dağıldığından daha hızlı bir şekilde gaz besleyip bilmiyorum nasıl olacağını.
Terraform edeceğiz.
Terraform etmek dediğimiz terra toprak demek, form oluşturmak demek, toprak oluşturmak, kendi gezegenimiz gibi yaşamı destekleyecek, hiç olmadı maden kolonisi kuracak, güzel bir yazlık site yapılacak hale getirmeyi umuyoruz Mars'ı.
Doğru ama yani hani öyle gözüküyor ki ileride Mars'ın da madenlerini çıkarmaya başlayacağız ama tabii o zamana kadar taşıma şeyleri falan daha da ilerlemiş olur. Şimdi 3 aya falan mı gidiyoruz? Kaç senede iniyoruz?
Şimdi bayağı zamanda gidiliyor Recep.
Evet.
Bir de taşıma dediğimiz gibi kilosu bile pahalı.
Evet.
Dünya üzerinde bile bugün farklı bir ülkede üretilen malı farklı bir ülkeye götürmek parayken şimdi Mars'tan çıkarttın, Çin'de işledin, tekrar gemiye bindirdin, maliyetli işler. Belki Mars'ta kuracağımız koloniler, belki başka gezegenlerde kurma ihtimalimiz olan kolonilerde oranın yerel üretimini yapabilir. Çünkü alüminyum var, işte potasyum var, başka materyaller var, metaller var, ağır metaller var, organik yaşamı destekleyebilecek, temel dönüştürülebilecek materyaller var.
Evet.
Çok güzel bir yer kurabiliriz oraya. Ama bak daha önce de bunu hayal ediyordu insanoğlu. 1960'larda Ay'a koloni kurma hayalleri vardı.
Evet.
1990 yılında olacak deniyordu.
<laughs>
2000'de olacak deniyordu. Hala yok. Yani Ay üzerinde bir kolonimiz yok.
Evet.
Bu kadar yakında olmasına rağmen.
Doğru ama şimdi biliyorsun hani bütçeler, NASA'nın bütçeleri kısılıyor.
Evet.
Başka şeylere bütçe ayrılıyor. Yani ABD'de
Doğru, ABD'de NASA'dan sorumlu elemanı çıkarttılar televizyona. Eleman ne gerek var bunlara para harcamaya şeklinde konuştu. Öte yanda silahlanmaya milyarlarca değil trilyonlarca dolar harcanıyor. Bir geleceğimiz olabilecek, belki sıkıştığımız zaman kaçabileceğimiz bir ikinci evimiz olabilecek bir yer için bu maliyetlerden kaçınmamız çok boş.
Doğru.
Bir de düşünsene ortaya fantastik bir şeyler çıktığını 3 milyar yıl önce yaşanabilirken orada birilerinin ya da belki de insanoğlunun ayak bastığını öğrenmeni.
Evet.
Teoriler bunlar tabii.
Bir medeniyet.
İnsanoğlunun eskiden yüksek bir medeniyete sahip olduğu, sonra felaketlerle karşılaşıp medeniyetini kaybettiği, insanların çok inandığı ve çok tekrar edilen bir şey. Belki altında bir gerçek payı vardır. Belki bir gün öğreneceğiz bunu.
Evet, Prometheus'u izlemenizi tavsiye ederiz etmediysek eğer.
Evet, Prometheus'u izlemenizi, Gravity'yi izlemenizi, bu tür filmleri izlemenizi tavsiye ederiz.
<laughs>
Bunlar çok güzel fikir veriyor. Bir de hiçbir şey olmasa gerçekten açıp Mars'la ilgili güncel bilgilere bakmakta fayda var Recep. O Mars'a zamanında çarpan Plüto büyüklüğündeki meteordan tut, Mars'taki en yüksek yanardağın kilometrelerce yükselmesine kadar çok mitolojisi bile var.
Evet.
Mesela antik savaş tanrısının isminin verilmesi Mars'a, kızıl gezegen, savaş gezegeni denilmesi.
Evet.
Bütün bunlar heyecanlı ve güzel şeyler. Biz Curiosity ile böyle bir küçük bir yolculuk yapmış olduk şimdi. Curiosity nasıl iniyor? Bunu paylaşmış olduk.
Evet.
NASA sağ olsun bütün bu materyallerde hepsinde ve hepsinin kullanımına da zaten izin veriyor.
Evet. Doğru.
Biz de NASA ile birlikte küçük bir yolculuk yapmış olduk.
<laughs> Evet. İleride umarız bizzat Mars'a gideriz yani hani.
Umarım Recep, yani turist vizesiz alsınlar hemen giderim.
<laughs>
Yani vizeyi Schengen'le kabul etsinler yine olur. Bir şekilde ayak basarız biz oraya.
Doğru. Bir Kafa Ayarı'nın daha sonuna geldik. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka Kafa Ayarı'nda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.